Evet arkadaşlar, El Restaurante de la Abuela. Tamam mı? Sol tarafta İngilizcesi var. Böyle bir videoyu ilk de yapıyoruz. Ya karşılaştırmanız önemli çünkü burada özellikle Amerika'da yaşayanların işine yarayabilir. Orada İspanyolca öğrenenler varsa. <clears throat> Tabi burada ODTÜ Bilkent gibi yerde okuyup İngilizce hakim olanlar da bu videoyu faydalı bulabilirler arkadaşlar. Dios ha dado a cada país una gracia separada, además del arte se cree que la segunda gracia que se la dio a Italia fue su comida. Giuseppe, tabi İtalyanca orijinali, pardon. Que tenía una gran pasión por la comida, pensaba de esa manera, guardaba las recetas, bizdeki reçete işte, o da İtalyancadan gelmiş. Especiales que aprendió de su abuela Maria como un tesoro y solo elaboraba estas recetas para él mismo cuando estaba a la cocina, sorry, sacaba a todos los demás porque no quería que le robaran estas recetas. Esa era su mayor miedo. Evet, şimdi İngilizcesini okuyalım. Türkçesi ne zaman kalır mı bilmiyorum. Karar veririz birazdan arkadaşlar. Diğer ikisi küçük olduğuna göre belki mümkün. God gave every country different grace. Grace diye çevirmişler bunu. Gracia'yı işte grazia İtalyancası. Yani tam doğru bir çeviri gibi görünmüyor ama neyse. It is believed that he gave food the first grace except for art to Italy. Burada böyle çok devrik bir çeviri var. İngilizcesi kötü arkadaşlar. Biraz neyse, yapacak bir şey yok. Giuseppe, having a big passion about food, thought the same. He kept the special recipe that he learned from his grandmother Maria as a treasure, and he only cooked according to this recipe. He was bunun harflerini bile yanlış yazmışlar ya. Exert Evren exerting yazmışlar ya. Everyone when he entered in kitchen because he didn't want his recipes to get stolen, but that was his biggest fear.
He was working all day in his smart diner, which was in the back alley of Naples. Vicino, Vicoli dedikleri İtalyanca'da işte. Grandma's Diner was very popular not only among Naples. Neyse, ikinci kısmı İspanyolca okuyalım. Trabajaba todo el día en su pequeño restaurante en las calles, calles dedi işte Vicoli dedikleri şey İtalyanca. Traseras de Nápoles, el restaurante de la Abuela era famoso no solo en Nápoles, sino también en Italia entre los turistas por sus deliciosas y secretas recetas. Los turistas que venían a Nápoles se dirigían primero allí sin poder resistirse. Evet. He was working all day in his summer diner, which was in the back alley of Naples. Grandma's Diner was very popular not only among Naples but also in Italy. Furthermore, it was also very popular among tourists. The tourists in Naples first visited this diner and then they couldn't give up. Türkçesine zaman kaldı mı diye biliyorum. Bakıyorum. Neyse, Türkçesine son kısım küçük, orayı da okuyup Türkçesini okuyalım tümden arkadaşlar, baştan sona. Con solo ocho mesas, tamam, bunun 8 ay olduğu çok, 8 mesa pardon, Türkçe'ye geçen masa, 8 masa olduğu çok belli. Meses ay demek ya, neyse. Algunos taburetes, taburets diye çevirmişler İngilizce'de ya, ne kadar komik. Taburetes en ese pequeño jardín, pequeño jardín y un paraguas verde, Green Umbrella, paraguas verde. Apenas se veía entre los árboles, tenía un cartel hecho hacía de 2 años. En un trozo de madera estaba escrito Restaurante de la Abuela. Tamam mı? Şimdi Türkçesini hızlıca okuyalım. Şuradaydı Türkçesi aslında. Büyükannenin lokantası. Tanrı her ülkeye ayrı bir lütuf vermiştir. Sanat dışında ikinci lütuf olan yemeği de İtalya'ya verdiğine inanılır. Yemek konusunda büyük tutkusu olan Giuseppe de böyle düşünüyordu. Büyükannesi Maria'dan öğrendiği özel yemek tariflerini bir hazine gibi saklar ve bu tarifleri sadece kendisi yapardı.
Mutfağa girdiği zaman diğer herkesi dışarı çıkardı. Çünkü bu tarifleri çalmak istemiyordu. Bu en büyük korkusuydu. Napoli'nin arka sokaklarında küçük lokantada tüm gün çalışıyordu. Büyükannenin lokantası lezzetli ve gizli. Neyse arkadaşlar. Ahşap bir parça üstüne büyükannenin lokantası yazıyordu. 8 masası, küçük bir de taburesi. Tabureyi hiçbir dilde farklı yazmamışlar. Komedi ya. Have a nice day. Bye. Thanks for watching. Neyse arkadaşlar, İngilizce bilenler anlamıştır. Türkçesi de anlaşılıyor net. 2 yıl önce bir tabela.